Yayınıma hoş geldiniz. Rusya'nın Libya'nın güneyinde Çad ve Sudan sınırlarına yakın bir bölgede askeri üs kurmaya başladığı bildiriliyor. Şimdi son görüntüleri tekrar verelim. Yeni görüntüler geldi. Bazı arkadaşlarımız soruyorlar. Türkiye'nin desteklediği Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin G N U'nun Batı Bölgesi Komutanı Nemruş. Zaviye bölgesinde büyük oranda hakimiyet sağladık. Zaviye ana vatana katıldı diyor. Evet, Türkiye düğmeye bastı. Rusya da bir taraftan üs kuruyor. Niye? Oradan füze fırlatacak, hava savunma füzesi fırlatacak, uçak kaldıracak. Niye o bölgeye yapıyor? Uzaktan bu işi çözmeye çalışıyor. Top menziline, yani sizin attığınız mühimmatların menzilinde olursa üstlerinden uçak kaldıramayacak. Aynı şeyi Himeymi'de yaşardı Suriye'de. Şimdi Trablus hükümetine katılan bölgedeki Zaviya'nın ne kadar önemli olduğunu gördük mü? Yani bunu çok daha iyi gördük. Böylelikle burada ne kadar önemli ve ne kadar ciddi bir yerde olduğunu anlayın. Trablus'un güvenliği için olmazsa olmazdı. Yani burası Hafter ve kaçakçı aşiretlerin olduğu, yoğunluklu olduğu yerdi. Uyuşturucu, akaryakıt ve insan ticaretinin çok yoğun olduğu bu bölgede Avrupa'ya Zaviye şehrinden bir kapı gibi bakılıyordu. Türkiye destekli G N U güçlerinin eline geçen bu bölgede artık uyuşturucu ticaretiyle güçlenen bir Hafter olmayacak. Buradan yasa dışı gelirlerin kazanılması sağlanmayacak. Gençlerin zehirlenmesinin önüne geçildi. Arkadaşlar sorduğu için söylüyorum. Bugün yapılan operasyondan görüntüler şehri Hafter yanlılarının bir kısım bölgede çatıştıkları ama genel itibariyle bir çatışma cesareti gösteremedikleri belirtiliyor. Sokak sokak gezildi ve Hafter'in oradaki personeli ve bunun yanında aşiret güçleri, bu işte kaçakçılıkla uğraşanlar da artık bu şehirde barınamayacaklar. Libya'nın istikrarını, imajını lekeleyen buradaki faaliyetlere el koydu Türkiye destekli G N U güçleri. Yani burada böyle bir durum söz konusu. Şimdi burada Hafter ittifakının elinde, elinde olan bu şehri almamız büyük bir mesaj. Yani burada artık haritada yeşil rengi büyüteceğiz. Başka çaresi yok. En iyi savunma hücumdur perspektifine geçtik. Libya'da uzun süredir yaprak kıpırdamıyordu. Ama artık öyle değil. Hafter'in artık harekete geçeceği, Rusya'nın da yeni kurduğu üslerle lojistike ettiği ve yeni kazanılan silah sistemleriyle ve füzelerle Hafter'in yıkıcı bir saldırı yapacağı tabii ki istihbaratı Ulusal Birlik Hükümeti'nin tabii ki eline geçti.
Haritaya baktığımızda Hafter'in elindeki yer çokmuş gibi hisse kapılıyoruz. Ama şu bir gerçek ki Hafter'in kontrol ettiği yerlerin çoğu çöl. Verimli, daha çok tarımsal ve yerleşik düzen olarak, iklim olarak uygun olan yerler Libya hükümetinin kontrol ettiği yerler. Libya nereye kadar böyle parça parça gidecek? Türkiye boşuna mı vardı orada? Suriye halkını sevindirdiğimiz gibi Libya hükümeti de artık burada halkını sevindirecek. Ve Zaviye şehri alınması bir milattır. Sirte ve diğer eksenlere akacak olan Libya hükümeti Şimşek grubunun artık büyük başarılara imza atacağına kaniyiz. Şimdi Zaviye şehrinin merkezindeki Türkiye destekli komutanların görüntüleri. Bakın mesajlarda soranlar var. Bu görüntüler yeni görüntüler. Zaviye şehri merkezinde çekilen görüntüler. Kontrol bizim desteklediğimiz kuvvetlerde. Şimdi tüm görüntüleri sunuyorum değerli izleyenlerim. Zaviye kentinin şehir merkezine bakın isterseniz. Şu anda burada. Uzun süre sonra bu zafer tabii ki moral kattı Libya hükümeti güçlerine ve bu da bizim özellikle belirttiğimiz alan ve Türkiye'nin kontrol ettirdiği alanlar çok daha güçlü ve etkili alanlar. Şimdi Hafter gelen Rus desteğini avantaja çevirmek ister mi? Suriye'den tamamıyla Libya'ya akan bir Rusya'nın bölge için ne kadar tehdit olduğu ortada. Şimdi Libya hükümeti güçleri bölgede hakimiyetleri genişletecekler. Tehlike görüldü ve bu kadar tehlikenin görülmesinden itibaren artık buna göre tabii ki bir şablon belirlenecek, bir strateji belirlenecek. Başka şekilde burada baş edilemez bu durumlarla. Rusya'nın bölgede dinamo etkisi oluşturacak ve Suriye'nin rövanşını aldıracak hamleleri istediği ortada. Öç almak istiyor Putin. Putin'i ezberledik artık. Bir hamle yediyse başka bir yerden bunun karşılığını vermek istiyor. Hazırlanıyorlar diş, dişlerini bilemiş gibi. Şimdi kilit rol üstlenmek istiyor. Bakın hari, e, şu anda sunduğum bu haritada Suriye'deki Rus üslerini görüyorsunuz. E, burada birçoğu artık taşındı. E, Hmeymim de şu anda toplanıyor. O bölgede değerli izleyenlerim, e, Afrika'ya geçiş noktasıydı Suriye'nin kıyısı. Afrika'ya lojistik yaparken oradan oraya bir geçiş sağlanıyordu.
Yani gerekli taşıyıcılarıyla artık durum değişti. Artık durum değişti. Boğazları askeri gemilerle geçemiyorlar. Bu da onlar için büyük bir dezavantaj. Tamam, lojistik nedenlerle Libya'ya taşındı ama buradan tüm Afrika'yı kontrol etmek istiyorlar. Çad'ı kontrol etmek istiyorlar. Sudan sınırında kontrol etmek istiyorlar. Ve eldeki silah sistemlerini top ve karadan yürüyen unsurların uzağına götürmek istiyorlar. Yani Rusya'nın burada farklı farklı planları var. A B D bu işe ne der? Çad ve Sudan sınırında yoğunlaşan bir Rus hegemonyasında ben şöyle düşünüyorum. Suriye'nin kuzeyinde nasıl ittifak yaptıysa bunlar, orada da bu ittifakı yaparlar. Bunlara güven olmaz. Bunlara güven olmaz. Bu sebeple Türkiye'de ön aldı. Afrika'daki durumu hızlandırmaya başladık. Bizim de tabii ki ilişkilerimiz var Afrika'daki ülkelerle. Etiyopya'yla, Sudan'la, Somali'yle, Körfez ülkeleriyle ilişkilerimizi geliştirdik. Türkiye'de Mısır'la bile ilişkilerini geliştirdi. Burada tabii ki Türkiye'nin nasıl bir planı var? Türkiye'nin Afrika'daki rolümüzü kuvvetlendirme ve Rusya'nın Afrika'nın derinliklerinde tek hakim olma stratejisini tabii ki bitirme durumu var. Çin'in dezavantajı çok uzak olması ama Çin de borçlanmayla Afrika'yı esir almış vaziyette. Bir nevi haraca bağlamış vaziyette. Türkiye bu üçgende bulacak. Bu tabii ki altıgen mi diyelim, belki burada bulunması gerekiyor. Ve Libya burada anahtar rolde, özellikle Af- Afrika'nın Avrupa'ya açılan kapısı diyebiliriz Libya için. Ve Libya'da bu ilerleme muhtemelen Rusya'nın sahadaki rolünü kısıtlayıcı bir duruma geçebilir. Bir taraftan şöyle de düşünebiliriz. Daha zayıflayan Ukrayna sonrası güç kaybeden Rusya'nın burada tek kilit rolleriyle bölgeyi baskılamasını önlemek için Türkiye'ye bir dolaylı destek A B D'den gelir mi? Çok zayıf ihtimal olsa da gelebilir diye düşünüyorum burada. Veya köstek olmaz en azından, destek olmasa da. Ama bir şey var ki Libya hükümeti düğmeye bastı. Artık Afrika'da Türk mührünü tek bir Libya'yla çok daha kuvvetli göreceğiz. Rus üslerini tartışmalı hale getirmiş de olacağız. Bakalım şu anda Libya'da, Doğu Libya'da, Libya'da güneydeki Arkadim üssüne deniz üssü konusunda Tobruk'ta yedirmeyi arzu eden Ruslar A B D'nin Hafter üzerindeki yoğun baskısına takılabilir de bunu da belirtelim. Evet değerli izleyenler, Libya defteri yeniden açıldı. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere.